Bugün Eva kendisine renkli oyun hamurları yapıyor.
Ben de Ayça'ya, ben de Ayça'ya, ben de Ayça'ya tam bir yerde böyle avu vereceğim.
Evet, şimdi hazırlıyoruz.
Ben de bunu döktüm buraya.
Evet, bu yeter. Şimdi Eva buna bir tane renk koy anneciğim. Hangi rengi istiyorsun?
Bunu yeşil istiyorum.
Tamam, yeşil. Yeşil renk. Yeşil rengimizi açalım bakalım. İçine koyuyoruz. Heh, bekle.
İkinci de umut hocam.
Karıştır bakalım şimdi anneciğim.
Umut hocam.
Hayır, un değil. Artık karıştıracaksın. Gel. Ha, karış. Un koyma yoksa fazla gelir anneciğim. Bu yeter bunu. Eva yeşil hamurunu yaptı. Yapacaksın Eva. Söyle bakalım.
Bunu
Hangi renk o?
çeviri.
Tamam. Şimdi de kırmızıyı yapıyoruz.
Bunu yapıyorum.
Hangi rengi yapıyorsun?
Bunu.
Hangi renk bu?
Bana.
Evet. Şimdi de beyaz rengi yapıyoruz.
Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar.
Açık. Hangi rengi yapıyoruz şimdi? Şimdi hangi rengi yapacaksın anneciğim?
Bunu.
Bu hangi renkti?
Mavi.
Evet. Şimdi de mavi yapıyoruz. Piu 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 piu.
Mama.
Bitirdin mi bakalım? Aa, bitirmiş. Yeşil, kırmızı, beyaz, mavi. Tıt.
Çocuğun da orada çocuğun da yattı.
Evet, turuncu olsaydı turuncu da yapacaktık.
Abi de çocuğunu bir de açarım marketten.
Evet, marketten alır. Görüşürüz de. Bye bye.
Görüşürüz.
Hadi bakayım arabana. Ne hale getirmişsin onu öyle. Dile bak. İçeri sok şunu. Hmm. Tatam. Araba ne oldu?
Bu dudu.
Bozuldu.